İstihdam için ve Karaköprü'nün sosyalleşip gelişebilmesi için.
Yerel seçimlere 3 haftadan az bir süre kala Yeniden Refah Partisi Karaköprü Belediye Başkan Adayı Avukat Nihat Çiftçi projelerini açıklamaya devam ediyor.
Tamam. Bu kaynaklar işte dışarıdan geldi, hibedir. Har vurup harman savuracak değiliz. Kendi işini kurmak isteyen gençler. İlan verilecek. Kendi işini kurmak isteyen gençler. Gelsinler, ilana müracaat etsinler.
Geçtiğimiz günlerde kırsal mahallelere ve kadınlara yönelik projelerini açıklayan Nihat Çiftçi, bu defa gençlere seslenerek onlara projelerini açıkladı. Karaköprü'nün Şanlıurfa'nın parlayan yıldızı olmasıyla birlikte çok katmanlı bir şehir olduğunu ifade eden Nihat Çiftçi gençlere seslenerek şunları söyledi.
Evet, Karaköprü ilçemiz Şanlıurfa'nın parlayan yıldızı. Sosyolojik olarak da çok katmanlı, çok renkli bir ilçede olduğu için özellikle burada gençlerimize sözümüz var. Gençler bu şehirde sanatla, kültürle, müzikle tanışacaklar. İlçemizde tiyatro faaliyetleri, açık sinema faaliyetleri, yine ilçemizde yaz konserleri, gençler arasında futbol, sanat, bilgi, kültür yarışmaları tam bir festival şehrine dönecek. Genci şehrine bağlamak, yaşadığı Karaköprü'de mutlu kılmak belediyecilik olarak hedeflerimiz arasında. Gençler mutlu olacaklar bu şehirde. Nihat abilerine güvensinler. Üzerlerine şöyle küllenmiş o külü kaldıracak, içindeki koru enerji olarak, kültür sanat olarak, müzik olarak, coşku olarak bu şehirde o sağlayacağız ve onlar bu şehirde mutlu olacaklar. Hiç merak etmesinler.